Evet, ölmüşlerimizin arkasından onlara fayda sağlayabilecek neler yapabiliriz? Mesela şöyle diyorlar. Yedisinde, kırkında ve elli ikisinde onlara Kur'an okutabiliriz diyorlar. Yani onlara şöyle deniyor. Zekatınızı verin, faiz yemeyin, iftira atmayın. Ölmüş kişiye. Şimdi saçma değil mi? Yani şöyle diyebilirsiniz. Yani Kur'an okutmanın hiçbir faydası yok mu? Şimdi ölüye faydası yok da hani Kur'an okuttuğunuz kişinin cebine üç beş ne koydurmuşsanız yani ona faydası vardır. Ama şöyle de mesela biri şöyle diyebilir. İrfan amca, ben kimseye okutmuyorum, kendim okuyorum diyen varsa o daha da yanlış bir şey. Yani sen Allah'la dalga geçiyorsun yani. Allah Kur'an'ı ölülere okuyun diye mi indirdi? Niye indirdi? Benim hükümlerimi öğrenin, öğrendiklerinizi uygulayın, daha sonra da başkalarına da öğretin diye indirdi. Demek ki baktığımız zaman Kur'an okumak, ölüye Kur'an okumak diye bir şey saçma sapan bir şey. Peki başka neler yapabiliriz? <clears throat> İşte ölmüş kişi için sadaka dağıtırız. Daha sonra da dağıttığımız sadakayı bu ölmüş kişinin ruhuna bağışlarız. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle diyelim. Ben öldüm. Kabrimde yatıyorum. İşte arkadaşlar da var. Ama buradaki gibi sohbet muhabbet yok. Hani kıyamet gününü bekliyoruz, kopsun da ayağa kalkalım diye. Hani. Şimdi parantez açıyorum. Ölüm ve kabirle ilgili doğruları öğrenmek isterseniz ölüm nedir diye bir videom var. Onu seyredin. Parantezi kapadım. Şimdi o durumda bekliyoruz hepimiz. Görevli geliyor, sesleniyor. Mehmet neredesin? Şimdi benim yanımdaki el kaldırıyor, buradayım.
Görevli geliyor, diyor ki şu kişi var ya diyor, senin adına diyor sadaka dağıttı ve daha sonra senin ruhuna hediye etti, bağışladı diyor. Bir bakıyoruz bizim yandaki kabir ışıklarla doluyor, böyle aydınlanıyor. Ne güzel bir şey değil mi? Arkadan biraz sonra görevli tekrar geliyor. Hasan neredesin diyor. Benim yanımda yatan diyor ki buradayım. Görevli geliyor, diyor ki Hasan diyor, şu var ya diyor şu kişi, heh, senin için diyor oruç tuttu. Tuttuğu orucu da diyor senin ruhuna bağışladı. Vay be! Bizim Hasan'ın kabrine nur iniyor, nur, ışıl ışıl. Vay be! Gel de imrenme yani. Arkadan görevli tekrar geliyor. Remzi neredesin diyor. Benim şöyle şu tarafımda yatan kişi diyor ki benim buradayım diyor. Gelen görevli diyor ki Remzi var ya diyor. Hani şu kişi var ya şu kişi diyor. Senin adına diyor hacca gitti. Hac ibadetini yaptı. Bunun diyor sevabını da diyor senin ruhuna bağışladı diyor. Bunun sevabını getirdim der demez. Remzi'nin kabrinde havai fişekler patlıyor. Işık gösterileri, Ceddin deden, Nesrin baban, of! Ortalık yıkılıyor, yıkılıyor. E şimdi ben de gariban olarak diyorum ki ya İrfan amcanızı seven biri yok mu? Niye bana da bir şey göndermiyorsunuz arkamdan diyorum falan, böyle bekliyorum. Adımın çağrılmasını, seslenilmesini bekliyorum. Neyse bir ara sesleniyorlar. İrfan amca, hıy, buradayım, buradayım diyorum. Geliyor görevli. Şu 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 kişiler var ya diyor. He diyorum, tanıyorum, tanıyorum. Senin adına diyorlar. İçki içip zina yaptılar. Bunu da senin ruhuna bağışladılar, günahlarınla geldim diyor. Şimdi arkadaşlar, bunu söyleyen kişiler, yani işte ölmüşlerimizin arkasına sadaka dağıttık, ruhuna bağışladık diyenler. Peki biri de sizin ölmüşünüzün adına hırsızlık yaptım, bunu da ölmüşümün ruhuna bağışladım derse ne olacak?
Yani neymiş? Kimse kimsenin günahını üstlenmediği gibi kimse kimsenin sevabını da üstlenmez. Yani yok birinin ruhuna sadaka dağıtıyormuşum. Yok oruç tutuyormuşum. Yok hacca gidiyormuşum. Bu saçmalıkları bıraksınlar. Gelelim doğrulara. Şimdi şunu diyebilirsiniz. E İrfan amca, yani bizim ölmüşlerimizin arkasından işe yarayacak, ona fayda sağlayacak hiçbir şey yok mu? Var. Bir tane dua var. Parantez açıyorum. Dua ile ilgili gerçekleri öğrenmek istiyorsanız benim Allah'ın kurduğu sistem ve dua isimli videomu seyredin. Parantezi kapatıyorum. Bir tane dua var. Bu dua kalıbıyla dua ederseniz işte ölmüşlerinize bu şekilde anca faydalı olabilirsiniz. Peki bu dua nasıl bir dua? Bakın, bu dua şöyle başlıyor. Hesap gününde, bakın, hesap günü yani sorgulanma anında. Yani şöyle diyorsunuz. Allah'ım hesap gününde önce kendiniz, beni, annemi, babamı. Bakın, ölmüş kişi anneniz veya babanızsa veya her ikisi ise devam ediyorsunuz. Ama ölmüş kişi anne ve babanızdan farklı bir kişi veya kişilerse aynen şöyle diyorsunuz. Allah'ım hesap gününde beni, annemi, babamı ve o kişiler kimse şunu şunu diyorsun. Hesap gününde bizlere rahmet, merhamet nazarıyla bak. Lütufta, ihsanda bulun. Bizleri bağışla, yardım et, cehennem ateşinden koru diyorsun. Ve bu duayı şu şekilde bitiriyorsun. Tüm müminlerle birlikte. İşte ölmüş kişinin ardından bir tek faydalı olacak şey bu duadır. Bir ikinci şey yoktur.
Şunu diyebilirsiniz. İrfan amca, her şeyi de sen biliyorsun. Bilmediğin şey de yok. Ne hikmetse diyorsanız, evet, her şeyi de ben biliyorum. Doğrusunu da ben biliyorum. Peki nereden biliyorum? Çünkü Kur'an'da yazıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi en yakın kitapçıya gidiyoruz. Unutmayın. Sureleri iniş sırasına göre olan en başta Alak suresi olacak. Kur'an'ın Türkçesini alıyoruz. Yani anladığımız dilde olanı alıyoruz. Daha sonra sabah akşam, gece gündüz okuyarak boşa geçmiş seneleri telafi etmeye çalışıyoruz. Kur'an'ı anladığımız dilde okuduğumuz için Allah'ın hükümlerini, kurallarını, tavsiyelerini, öğütlerini, bilgilerini öğreniyoruz. Öğrendiğimiz Allah'ın hükümlerini, kurallarını uyguluyoruz. Yani Kur'an'a göre yaşıyoruz. Yani Kur'an'ı yaşıyoruz. Ve daha sonra da başkalarına hem anlatarak hem de yaşantımızla örnek olarak öğretiyoruz. İşte ancak bu şekilde hesap gününe hazırlanmış olabiliyoruz. Evet, doğruları öğrendiniz.